Ediliyor. İşleri izledim, inceledim.
Herkese merhaba. Kampüs TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Sektörden Kampüse programımızın bugünkü konuğu gıda mühendisi Kemal Çiçek. Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mine Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz tanıyalım öncelikle.
Tabii ki. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi 2000 yılında Gıda Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 4 çocuk babasıyım. Balıkesir'de yaşıyoruz. Uzun yıllardır, yani çeyrek asırdır da catering sektöründe görev almaktayım. Bu şekilde Mine Hanım.
Çok güzel. Peki gıda mühendisi deyince gıda mühendisleri ne iş yapar? Biraz mesleğinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Gıda mühendisi aslında şöyle, gıda ile ilgili aklınıza gelecek olan her şeyde, yani bisküviden, içeceklerden, hazır yemeklerden, salçalardan tutun da yemeğe kadar uzanan geniş bir yelpaze bu gıda mühendisi bölümü.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Mezun olduktan sonra bir alanda uzmanlaşmaya çalışıyoruz. Yani aslında bir sürü alan var dediğim gibi, donuk gıdalar, hazır gıdalar, meyve, sebze, konsantreler, içecekler. Ama ne yapıyor? Okuldan sonra arkadaşlarımız sevdiği bir alanda devam ediyorlar.
Peki siz hangi alanda çalıştınız ya da şu anda hangi alanlarda çalışıyorsunuz?
Evet. Ben catering alanında uzmanlaştım.
Hı hı.
O da yani şöyle, catering inanın zor, hareketli, heyecan ve tutku dolu bir sektör. Çünkü bizde Mine Hanım şey var, insan gücü daha fazla, daha çok insanlarla diyalog kuruyorsunuz. Müşterileriniz ve misafirleriniz, insan, çalışanınız, insan. Bizde alet ekipman %20'lik, %30'luk bir alanı kapsıyor. Onun haricinde tamamen insan gücüyle, insanlarla çalışıyoruz. Tabii bunun da diyaloglarda yaşanan bazı sıkıntılar oluyor. İnsanları yönlendirmeniz gerekiyor, çalıştırmanız gerekiyor, bir plan proje yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla zorlu bir sektördeyiz. Bu yolda da yürümeye karar aldım.
Evet ve çok zor, prensip sahibi olmanız gereken bir meslek aslında.
Kesinlikle haklısınız.
Özellikle temizliğe ve titizliğe çok dikkat edilmesi gereken bir meslek.
Evet, evet.
Çünkü direkt yediğimiz, içtiğimiz aslında vücudumuza giren şeylerle siz birebir haşır neşirsiniz orada.
Evet Mine Hanım. Çünkü beslenme çok önemli Mine Hanım.
Tabii ki.
Biz kendimizin, kendi çocuklarımızın tüketemeyeceği bir şeyi asla bir diğer insana veremeyiz. Biz misafirlerimize onları sunamayız. O yüzden çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Biz gönül rahatlığıyla temizliğine ve lezzetine güvendiğimiz yemeklerimizi sunmak zorundayız. Dolayısıyla da bu işi öncelikle sevmek gerekiyor.
Evet.
Yani bu öğretmenlik gibi düşünün. Meslek aşkının olması lazım. Yoksa bizim sektörde barınmanız veya başarılı olmanız mümkün değil.
Peki vardır eminim. Yani benim de maalesef geçenlerde denk geldiğim bir olay olmuştu. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum burada.
Buyurun.
Bu salataların mesela çok temiz yıkanmadığı ya da bitmeyen bir salatanın başka masaya konması gibi soru işaretleri var. İş ahlakının eksik olduğu yerler var maalesef.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Maalesef benim de denk geldiğim bir olay var. İş ahlakının eksik olduğu, etik olmayan çalışmalar mevcut. Siz bu durumda ne düşünüyorsunuz?
Maalesef bu da yine insan kaynaklı. Az önce bahsettiğimiz gibi insan kaynaklı hatalar. Yoksa hiçbir işveren, mesela iş yeri sahibi veya gıda mühendisi Bunun bu şekilde misafirlerine sunulmasını istemez.
Hı hı.
Burada yapmamız gereken insanları kendi başlarına bırakmayıp bu yıkamayla alakalı, temizlikle alakalı sürekli eğitimlerini vermek, onlara bu alışkanlığı kazandırmak gerekiyor Mine Hanım.
Evet.
Dediğiniz gibi yapraklı ürünlerin özellikle hassasiyetle temizlenmesi gerekiyor. Çünkü ısıl işlem görmüyorlar. Pişme olayı da yok. Direkt doğranıp önünüze fresh bir şekilde sunulması gerekiyor. Ama kesinlikle temizliği çok önemli. İnsandan kaynaklı hatalarda maalesef bu tip şeylerle günlük hayatta karşı karşıya gelebiliyoruz. O yüzden de dediğim gibi başındaki mühendisimizin veya iş yeri sahibimizin bu konuda özellikle elemanlarını, personellerini çok dikkatli bir şekilde eğitmesi gerekiyor.
Evet, çok sıkı bir denetime ihtiyaç var bu alanda, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Siz tabii bunun güvencesini veriyorum dediniz.
Kesinlikle bizde kesinlikle eğitim çok önemli.
Bu da
Ben sektöre girdim gireli herkesi, çünkü şöyle Mine Hanım, düşünün hani bizde ilkokul mezunu çalışan da var, lise mezunu, ortaokul mezunu ve değişik yaş grupları ve değişik kültürlerden insanlarla çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Alışkanlıklarını yıkmamız lazım. Yani insanlarda bir kişisel bakım alışkanlığı oluşturmaya çalışıyoruz özellikle.
Kesinlikle.
Ellerini yıkamaları, vücut bakımlarına dikkat etmeleri, terlememeleri, takıları derken bunun öncelikle bir eğitimini sağlam almamız lazım ki daha sonra biz ona diyelim ki bu salatayı sen yap, bu yemeği sen pişir, bunu sen ayıkla diyebilmeliyiz. Bunun da temelinde eğitim yatıyor. Ben bu konuda çok hassasım. Kesinlikle personellerimi ve binlerce kişiyle çalıştım Mine Hanım. Bununla alakalı hiç vaktimi ayırırım. Birebir o tezgahta onu nasıl yıkanır gösteririm. Ama sonuçta ürünü de bu şekilde istediğimi de onlara beyan ederim ve takip de ederiz.
Evet.
Yani çalışan arkadaşlarımda da özellikle mühendis arkadaşlarıma da tembihliyorum ki buna dikkat edin diye. Çünkü doğrudan tüketime sunulmuş bir gıda olduğu için ki diğerleri de öyle. Yani biz bu yemekleri, bu salataları, biz bu ürünleri tertemiz bir şekilde vermeliyiz. O yüzden eğitim çok önemli.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum size bu konuda. Peki sizin catering maceranız nasıl başladı? Biraz ondan bahsetmek ister misiniz?
Evet Mine Hanım, <laughs> şimdi biraz komik olduğu için güldüm. Şimdi Mine Hanım, ben üniversiteyi bitirdim. Bir iş teklifi aldım. O da Türkiye'nin en büyük askeri hastanesi Ankara Gata ve hatırı sayılır bir firmada iş teklifi aldım. Direkt işi kabul ettik. Şöyle söyleyeyim size, günlük yemek sayısı her öğün ayrı ayrı olmak üzere söylüyorum. 10 bin sabah, 10 bin öğlen, <laughs> 10 bin akşam yemeği var. Öğrenci menüsü ayrı, hasta menüsü ayrı, normal ererbaş menüsü ayrı. Öyle bir mutfağa girdim. Düşünsenize yani içeri giriyorsunuz. Mutfağın yaş ortalaması 45 ile 52 arası değişiyor. Ben 22 yaşında bir fidan olarak aralarına girdim. Sonradan şöyle bir şey var. Ben yemeğe aşinalığım var. Ben mutfakta vakit geçirmeyi seviyorum. Depolardan başladım işe. Hani depolarda SKT özellikle çok önemli. Depolardan başladım. Sonra bulaşıkhaneye baktım. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. İşleri izledim, inceledim.
Kişisel diyaloglarıma güveniyorum. Sosyal bir insanım. Oradan da yürüyerek baktım ki bu işin heyecanı beni sardı. Aslında insanlar kaçıyor. Ama beni ters bir tepkiyle bu heyecan sardı. Catering maceram orada devam etti. Dedim ki ben bu cateringi yapıyorsam en iyisi olacağım dedim. O yüzden de çeyrek asırdır çalışıyorum. Yani iyi bir yere geldik. Şükürler olsun. Ama bunların hepsi sabırla, eğitimle oldu. 11 ilde yaklaşık 30 projede çalıştım. Yani zor zamanlar yaşadık yani catering'de.
Mutlaka, tabii ki.
Ama dediğimiz gibi güzel bir isim bıraktık. Nereye gitsek kapımız açık. Kimi arasak telefonumuza cevap verir. Bir problem yok. Çok şükür onun gururunu yaşıyorum yani.
Çok güzel. Peki SKT'ye dikkat ediyorum dediniz, son kullanma tarihi.
Evet.
Burada denetimsizlikten dolayı oluyor mu? Sıkıntılar çıkıyor mu ki çok özür dilerim bölüyorum ki bu çok önemli bir şey yani son kullanma tarihi dediğimiz şey.
Şöyle, evet. Kesinlikle önemli. Şimdi Mine Hanım, kurumsal işlerde, kurumsal faaliyetlerde bunu yaparken sizinle beraber kurumun da bir heyeti var. O heyet de bakıyor o ürünlere. Bu bahsettiğimiz, sizin az önce bahsettiğiniz olay var. SKT'si yaklaşan ürünlerin fiyatları düşerdir.
Hı hı.
Düşük fiyat tutulur. Yani baktığınız zaman mesela marketlerde indirime gelen ürünlere bakın. SKT'leri, şarküteri grubunda özellikle yakın tarihlerdir.
Evet.
Ama arada işte o marketteki arkadaşların da önemi çok büyük. Onlar da kontrol etmeli ki baktığınız zaman SKT'si geçmiş olan ürünler çıkabiliyor. O da tabii ki imajınızı düşürür. Bizde mal alım esnasında bu önemli. Çünkü biz sürekli yemek üreten. Yani bizde öğünün biri bitiyor, birisi başlıyor. Birisi bitiyor, biri başlıyor. O bir parça margarin diyelim mesela ya da bir parça peynir o koca kazandaki yemeği mahvedebiliyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla ürünlerin güvenliği çok önemli. Gıda güvenliği çok önemli. SKT ilk etapta bakacağımız şey bizim bazen de şöyle de oluyor. SKT'si uygun ancak ürün istenilen şartlarda depolanmadığı vakit bozulmaya da sebep olmuş oluyor.
Hı.
Ama ilk başta ürünün SKT'sine bakıyoruz. Daha sonra ürünün içeriğine bakıyoruz. Ondan sonra tadım yapıyoruz. Bunlar çok önemli.
Evet, yani uygun koşullarda saklanması da önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki catering sektöründeki iş akışından biraz bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki Mine Hanım. Şimdi Mine Hanım, öncelikle yemek menümüzü oluşturmamız gerekiyor. Yemek menüsü oluştuktan sonra üreteceğimiz yemeklerin gramajları var. Her birinin reçetesi var. Bunlara uygun da malzeme miktarlarını çıkarıyoruz. Beslenecek olan sayıya istinaden. Malzeme miktarlarını çıkarıyoruz. Satın almasını yapıyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Depolamasını yapıyoruz. Sonra üretime başlıyoruz. Ayıklama, yıkama, doğrama, pişirme gibi. Bunları yapıyoruz. Öğünün birini bitirdik. Yemekhanemizi açtık. Yemekhanemizi temizledik. Yemeğimizi dağıttık. Sonrasında da ne yapıyoruz? O yemekhaneyi tekrar temizliyoruz. Bulaşıkları yıkıyoruz. İkinci bir öğüne hazırlanıyoruz.
Bir sonraki öğüne. <laughs>
Bu bir sonraki öğün derken bu sürekli bir iş.
Evet.
İnanın sürekli bir iş. 7/24 derler ya, 7/24. Yani biz yemek camiasında bayram seyran yoktur. Yani resmi tatil, bayram, biz sürekli insanlar çünkü temel ihtiyaçları yemek ve bu yemek kesinlikle evet.
Tabii ki. Tabii insanın olduğu yerde gıda olur. <laughs> Bitmez yani asla.
Yani şu an mesela yakın zamanda yaşadığımız o felakette de şimdi genelde pek yemek konuşulmaz. Hiçbir böyle ne bileyim basında vesaire cateringle alakalı sektör olarak çok bahsedilmez.
Evet.
Ama maalesef o üzücü olayda bu sefer ön plana çıktık. Yani dedik ki insanların ihtiyacı beslenme, barınma ve giyim.
Tabii ilk aranılan şey.
Orada da ilk planda çıktık. Catering çok önemli bir sektör. Yemek sektörü çok değerli bir sektör. İnanılmaz sayıda da istihdam var. Çünkü her yerdeyiz. Üniversite okuduğunuz üniversitedeyiz. Askeri birliklerdeyiz. Hastanelerdeyiz. Normal ortaokullardayız. Liselerdeyiz. İş yerlerindeyiz. Fabrikalardayız. Her yerdeyiz. Catering her yerde.
Tabii ki.
O yüzden pek fark edilmeyebilir.
Tabii. Evet, insanın olduğu her yerdesiniz. Bu yüzden biraz göz ardı mı edildi acaba gıda sektörü?
Kesinlikle. Vallahi kırgınlığım var. Ben biraz sektörün aşığı olarak kırgınlığım var.
Evet.
Genelde böyle denk gelmiyoruz ama inşallah da sizlerin de aracılığıyla bu tip yayınlarla catering'in öneminden insanlara bahsetmek gerekiyor. Farkındalığını anlamak gerekiyor.
Evet.
Böyle üzücü olaylarda değil de mutlu günlerinde de varız onlara.
Tabii ki yani evet tabii sonuçta gerçekten dediğiniz gibi deprem bölgesinde de mesela ilk aranılan şey su ve gıdaydı. Çorba bile olsa insanlar bir yemek istedi ve burada tabii ki ilk devreye siz girdiniz ama medyada evet bu verilmiyor mesela bahsettiğiniz gibi gerçekten medyada görmedik ve aklımıza da gelmedi açıkçası.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Yani belki giyim sektörü işte kıyafet geldi çok teşekkür ettik işte tabii inşaat sektörü geldi çok teşekkür ettik.
İnşaat sektörü geldi.
Arama kurtarmacıları zaten işte doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız hepsine minnettarız.
Evet.
Ama gıda sektörü biraz dediğiniz gibi medyada da geri planda kaldı. Bunun sebebi neden sizce?
Ya aslında şöyle, bunun sebebi bizim hani doğal ihtiyaçlardan birisi olmamız. Yani işte biz dediğimiz gibi hava gibi, su gibiyiz. Yani yemek, beslenme çok önemli. Doğal ihtiyaçlardan biri olmamız olabilir. İkincisi camiamızın yaptıklarını çok ön plana çıkarmaması da olabilir. Yani sektör olarak aslında <clears throat> dediğim gibi her yerdeyiz ama bir ön plana çıkıp şeyimiz yok. Kendimizi sunma olayımız yok. Çünkü öyle bir olayımız yok.
Reklam yapmak istemiyorsunuz.
Ona vakit yok. Ona vakit yok. İnanın yani ihaleler oluyor. İşte ne bileyim özel sektörde de fabrikalarla iş yapıyorsunuz. Ne bileyim özel okullar vesaire derken bütün her yerdeyiz aslında ama işlerimizle o kadar meşgulüz ki herhalde bu anlamda da adımı ben mi attım bilmiyorum. Çünkü çok rast geldiğim bir olay değil. O yüzden de hani öncülük yapmakta da güzel. Ben aynı zamanda firmalara danışmanlık da yapıyorum. Yani çünkü bizim sektörde karşılaştığımız o kadar çok problem var ki şimdiki gençlerde de hani tam bir o şeyi idrak edememe olayı var. Tecrübeyle alakalı bir işte davranış, nasıl bir davranış sergileyeceğini bilememe olayı var.
Bu tip konularda ben catering firma sahiplerine de söylüyorum. Telefonumuz, YouTube'umuz, kanalım, YouTube'da kanalım da var bu arada. Orada da tamamen eğitim amaçlı, şey, para kazanma amaçlı değil. Gençlerimizi motive edelim istiyorum. Onları kazanalım istiyorum. O amaçla yayınlarım da var yani.
Çok güzel. Peki insanlar size nereden ulaşabilir? İsterseniz YouTube adresinizin, YouTube kanalınızın adresini verebilirsiniz.
Evet. Yani YouTube'da Kemal Çiçek yazdıkları vakit, LinkedIn'de yine Kemal Çiçek, Since 1978. Instagram'da varım yine Kemal Çiçek şeklinde.
Aktif olarak.
Her taraftan ulaşabilirler bize. Bizler de yardımcı oluruz kendilerine. Hem işbaşı yapacak olan gıda mühendislerine, çünkü arada kalabiliyorlar, catering yapayım mı yapmayayım mı diyebilirler. Ben o anlamda onlara yardımcı olabilirim. Firmasal anlamda da yani insanların düşünün projesi var 10 tane veya 15 tane veya 3 tane. Bazı işleri yanlış gidebilir. Orada da direkt bizden destek alabilirler. Ben gerekli şey dediğim gibi eğitim çok önemli. Onların proje müdürlerine, gıda mühendislerine, gerekli eğitimleri, yöneticilerine, operasyonları nasıl yapmaları gerektiğini, neleri takip etmeleri gerektiğini, şirket raporlamaları nasıl olmalı, bu konuda da bu hizmetleri vermekteyim bireysel olarak.
Çok güzel, çok kıymetli. Teşekkür ediyorum ben de size bu hizmetinizden, bu kadar yoğunluğun içinde özellikle bu eğitimlere de önem vermenizden dolayı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim Mine Hanım.
Benim naçizane bir sorum olacak size.
Buyurun.
Az önce sektörün çok yoğunluğundan ve yorgunluğundan bahsettik.
Evet.
Peki bu süreçte eve gittiğiniz zaman mutfakla ilgileniyor musunuz?
Kesinlikle evet.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Genelde bunun cevabı hayır oluyor çünkü.
Yok, ilgileniyorum ben.
Aynı malzemeler ya da işte aynı mutfak eşyaları evde olmadığı için burada iş yerinde çalıştığım gibi çalışamıyorum diye bir söylem var aşçılar tarafından.
Yok. O bina anladım ben sizi. Yani şöyle aşçı adam az yemek yapamaz diye bir kavram vardı. Mesela dersin ki 500 kişilik pilavımız var, yemeğimiz var yaparlar ama evde şöyle dediğim gibi hani işin sevmek lazım diyorum ya. Ben evde bir inanın beni tezgahta bir görürsünüz böyle yemek yapmaya özenirsiniz. Yani ben onları meyvelerimi, sebzelerimi yıkarım, ayıklarım, güzel güzel keserim. Bir taraftan tavamı koyarım mesela çocuklarıma yemek yaparım ben. Hafta sonları mesela kendi yemek diyorum ki hanıma, eşim diyorum ki sen bugün dinlen, ben yapayım yemekleri.
Ne güzel.
Onları yapıyorum. Keyif alıyorum bu işten. Yani ben şimdi çalıştığım yerde de direkt salona geçip mesela insanlara misafirlerimize hoş geldiniz deyip mesela bir çorbanın veya yemeğin tezgahın başına geçip önlüğümü giyip hoş geldiniz demek suretiyle hem kısa bir merhaba sohbet ederekten ben yemek dağıtımında da görev yapıyorum. Ben dayanamıyorum. Yani seviyorum bir yemekhane, bir mutfak gördüğüm zaman direkt önlüğümü giyip içeri giriyorum yani.
Çok güzel. Sevdiğiniz için her alanda olmaktan gocunmuyorsunuz.
Kesinlikle yok. Ben bulaşık da yıkadım. Ben depoda ürün de taşıdım. Bunların zaten hani bu seviyeye gelmemiz hep bunlarla oldu. Çünkü şöyle bir şey var Mine Hanım. İnsanlar liderlik yapmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi günümüzde çok her yerde duyuyorsunuz. İyi bir lider nasıl olmalı? İşte yöneticiyle lider arasındaki farklar vesaire. Yani lider olmanız için bazı zorlukları aşmanız gerekiyor. Yani iş verdiğiniz adamın işini bilmeniz gerekiyor. İşte ben aşçıya diyorum ki bunu böyle yap. Ben o işi biliyorum. Tamam, yarın bir gün bir aksilik olduğu zaman o tencerenin başına geçip yemeği ben çıkartabilirim.
Bulaşıkçıya diyorum ki abla bunu böyle yıka veya abi bunu böyle yıka. Çünkü abi abla lafı çok olur. Yaşça 50-60 yaşlarındalar. Motive de etmemiz gerekiyor. Aşçı yardımcılarım da aynı şekilde gençlerimize. Yani o işin her aşamasını bildikten sonra işler daha kolay oluyor. Mesela vereceğiniz talimat o işe de uygun olmalı. Şimdi mesela insanlar yemek saati gelmiştir. Bakıyor, diyor ki o anda diyorsun ki onu bırakın şunu bir taşıyın. Bir dakika, o yanlış bir talimat. Bizim mühendis arkadaşlarımız yapıyor. Orayı taşıyın. Ya bir saniye, o yarım saati var. Yarım saat içerisinde o yemeği önce bir çıkarsın. Sevkiyatını yapalım. Ondan sonra temizlenmesi gerekiyor. Yani bu planlama dediğimiz, işin akışını görme dediğimiz, mutfağı tanıma dediğimiz olay da buradan kaynaklanıyor. Bu da tabii zaman alıyor. Biz de 23 yılımızı aldı. Daha da uzun yıllar düşünüyorum. Çünkü seviyorum ben bu mesleği.
Tabii inşallah daim olsun diyelim.
İnşallah, sağ olun Mine Hanım.
Peki Kemal Bey, son sorumu da sorup programı da toparlamak istiyorum. Çalışan gıda mühendisleri ve proje müdürleri için, aynı zamanda işverenler için bir tavsiyeniz olur mu?
Tabii ki. Şimdi gıda mühendisi ve proje müdürü arkadaşlarıma tavsiyem şu. Arkadaşlar, bu işi seviyorsanız bu işi yapın. Bu işe başlayın. Ama sevmiyorsanız kesinlikle uzak durun bu işten. Çünkü biz yemek yapıyoruz. Biz misafirlerimize ikramlıkları sunuyoruz. Bunları yaparken işi seversek güzelini yaparız. Sevmezsek yapamayız. Bir ikincisi bulunduğumuz yerde mutfakta ve işletmelerde aktif olmaya gayret gösterelim. Yani her aşamada, işin her aşamasını çözmeye çalışalım arkadaşlar. İşverenlere de tavsiyem şu, işçileriyle bağlarını koparmasınlar, müdürlerinin eğitimlerini önemsesinler ve sistem kursunlar. Yani biz yemekçiyiz, tamam. Sadece yemek yapıp dağıtmıyoruz. Bu işin bir hesabı kitabı var, bu işin bir operasyonu var, bu işin bir takibi var, bu işin bir planlaması var. Buna muhakkak önem gösterelim. Gerekirse dediğim gibi az önce de ben iletişim kanallarımı söyledim, ulaşım kanallarını söyledim kendimin. Bu konuda arayabilirler. Ben il mesafe fark etmez sizin. Telefonla da olsa bu konuda yardımcı olurum. Çünkü ben bu işe kendimi adadım. Dolayısıyla danışabilirler, danışmanlık, bireysel olarak danışmanlık desteğimi alabilirler.
Peki, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza ve ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun Mine Hanım.
Çok keyifli, güzel bir sohbet oldu benim için.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Benim için de çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz. Sektörden Kampüse programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizlere eşlik ettiği için Kemal Bey'e tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.